Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfır araç teslim almaya gidiyoruz. Neredeyiz? Polo'nun içindeyiz. Bir Cupra Formentor teslim almaya gidiyoruz. Şu klimamı ayarlayayım bir. Hava sıcak bayağı. Bir Cupra Formentor teslim almaya gidiyoruz. Sevdiğimiz bir abimiz Cupra Formentor satın aldı. Ee, Supreme paket. Şimdi gidip onu teslim alacağız. Hadi gelin birlikte teslimat süreçlerine bakalım. Ben ara ara kesitler falan da alırım. Sonra teslimattan sonraki ilk sürüşü yapalım. Ee, şöyle Formentor güzel bir fiyat kampanyası vardı. Bu ayda devam ediyormuş sanırım. iki milyon iki yüz altmış beş bin lira mı? iki milyon iki yüz altmış bin lira mı ne? O bantlarda. Ee, güzel bir fırsat. iki buçuk milyon normalde liste fiyatı. Biz de değerlendirdik. Öyle bir karar verdi. Abimiz <laughs> öyle bir karar verdi. Yine bu arabayı, yani Cupra'yı teste alırız. Formentor çekmemiştik. Supreme paket de Türkiye'de ilgi gören bir paket. Onu çekmek de güzel olabilir. Hadi bakalım bir gidelim. Sürece bakalım birlikte. Evet, Cupra Arca Otomotiv'e geldik. Cupra Formentor'umuzu teslim alacağız. Hadi bakalım şimdi teslim alalım. Ondan sonra tekrar konuşmaya devam ederiz. Plakası da bu mu? B S C yüz otuz üç.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Bunlar halı paspası oluyor bu şekilde.
Karbon süsleme de güzelmiş.
Ya üflemeyin, içine vermeyin balon bayrağı.
Bu paspastaki Cupra yazısı iyiymiş.
Mi?
Evet, şimdi Cupra'yı çıkarıyoruz. Çıkalım şuradan, evrağımız kapının önünde.
Buyurun.
Kolay gelsin. Oo, burası da suymuş. Ee, detaylarını anlatırız. Bu arabayı ben teste de alacağım birkaç gün. Bir gün teste alırız. Bunu da bir çekeriz. Videosunu size paylaşırım. Ee, güzel bir araba, güzel bir otomobil. Cupra Formentor.
Ben de ilk sürüşü yapıyorum şu an. iki bin yirmi beş. Kampanya var, güzel fiyat. Yani liste fiyatı iki buçuk milyon ama iki milyon iki yüz altmış bin liraya falan geldi herhalde bu araba. E, Tiguan'dan geçti abimiz buna. E, onun için de güzel bir deneyim oldu. Life Tiguan bir önceki kasadan buna geçti. Böyle olunca fark hissedilir, özellikle donanım anlamında. E, dışarıdan bakınca da tarz bir araba tabii. Ben de üç yıldır, en son üç yıl önce sıfır araba teslim almıştık. E, Corolla'yı teslim almıştık. O da kanalda var. O açıdan benim için de güzel bir deneyim oldu. Şimdi bir geçelim. Polo'yla geldik. Birazdan Polo'ya geçelim. Dışarıdan da çekeriz, bakarız. Ee, ama ilk sürüşü güzel, sessiz. Tabi bu Formentor'un güzel yanı şey, D Q üç yüz seksen bir var bunlarda. Şanzıman ıslak kavrama. Bu da tabi daha ee, kafa rahat oluyor. Daha sağlam, daha güzel. Kafa rahat o konuda. İyi yani. Bir taş attım herhalde. Polo'ya gitmiş olabilir. <laughs> Bunun depo kapağı sağdaymış. Hadi bakalım bir benzin alalım. Şöyle ilk benzine de durduk. Bu Supreme paket. Bunun jantlar falan farklı. Ama araba güzel. Videoya alırım ben bunu, konuk alırım. B S C'ye gelmiş plakamızda. İlk benzini alıyoruz bakalım. Renk de yeni bir renk. Farklı biraz. Tabii alır almaz bir su birikintisinden geçtik gördünüz. Araba kirlendi zaten. Ben Polo'ya geçtim. Ben de ilk defa Polo kullanıyorum ya. Ben hiç Polo kullanmamışım, onu fark ettim. Cupra önde gidiyor. Tabii bunda görünmüyordur. Ben birazdan telefonla çekim yaparım. Daha güzel videolar çıkar. Ama trafikte sıkıştı zaten. Burayı da aldık, hadi bakalım. Trafiğin sebebi belli oldu. Sanırım bir kaza var, yol kapalı. Şu alttan yandan geçiriyorlar bizi. Burada ne var ne yok görürüz şimdi. İtfaiye de gelmiş. Büyük bir kaza var sanırım. Yolu da buradan kapattıklarına göre iyi bir kaza olmalı. Zincirleme sanırım. Kask var, motorcuya çarpmış olabilirler. Neyse ki böyle yanda bir yol var.
Evet. Trafikten kurtulduğumuza göre yürü Polo. bir sıfır T S I. <laughs> Hadi jelatin spor yapalım. Önce basitlerden. Hı? Şunu da sökelim. Oo, bu güzelmiş. Çünkü neden? Bu arabaları binmek için alıyoruz. Saklamak için almıyoruz. O yüzden Allah ne verdiyse söküyoruz. Bak sökmezsen böyle olur. Sökmezsen burada bunun izi çıkar. Bunu silmen gerekir. Tutmaya gerek yok hocam. Lastiklere bakıyordum da EcoContact beş ile gelmiş. Bu biraz garibime gitti. Yani EcoContact altı değil de beş gelmesi bir ilginç yani. Rengi güzelmiş. Böyle petrol mavisi gibi falan. Hoş bir araba. Bunu zaten dediğim gibi teste alacağız. Şöyle genel bir ilk gösterime yapayım. Keyless mailess var. Bir park edelim. Sonra şu ekranı falan biraz kurcalayacağım. Ekranda birkaç bir şey var yapmam gereken. Güzel mild hibrit falan. Kalitesi hoş. Buralar falan bayağı iyi. Tavanımız siyah. Zaten incelemeye alırız. Hadi bir. İşte mild hibrit'in güzelliği burada. Kamerada iyiymiş netliği. Şöyle bir park edelim. Geri viteste sağa indirme de olması lazım. Evet. İniyor. Onu bir ayarlayayım. Şimdi nasıl yapıyorduk onu? Arabayı P'ye alıyoruz. Sonra arabayı R'ye alıyoruz. Sağ aynamızı ayarlıyoruz. Şöyle insin. Tamam. Sonra arabayı P'ye alıyoruz. Ve stop yapıyoruz. Olmuş olması lazım. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. bir sıfır araç teslim alma serüvenini sizlere aktarmaya çalıştım olabildiğince. Biraz sıkışık bir periyoda denk geldiği için ee, böyle oldu ama yine olabildiğince bir şekilde çekmek istedim. İlk sürüşümü de zaten kayda aldım gördüğünüz gibi. Ee, yine arabayı da gösterdim size kabaca. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.